Dayımın yanında pijamayla oturduğum için sorun ben miyim? Dayım Konya'da, biz ise İstanbul'da oturuyoruz. Dayım geçen günlerde annem küçük bir kaza geçirdiği için annemi ziyarete geldi. Dayımı neredeyse yedi sekiz yıldır görmüyorum ve dayımla aramda beş yaş var. Yaş aralığı çok büyük olmasa da ben ona küçükken hep dayı diye hitap ederdim. Olaya gelecek olursak ben evde hep pijamayla otururum ve gelen kişi dayım olduğu için bunda bir sakınca görmedim. Dayım bekar, tek başına geldi ve bizde birkaç gün kalacaktı. Annem dayımın gelmesine saatler kala, dayının karşısında pijamayla mı oturacaksın ayıp dedi. Ben annemi dinlemedim ama annem bu durumu abarttıkça abarttı, neredeyse benim yüzümden dayımı geri çevirecekti. Dayım geldi ve gayet normal ev halimle karşıladım. Ev hali dediğim oldukça normal bir şekilde yani. Annem bir şeyler uydurup benim yüzümden dayımı evde tutmadı ve beni babama söyledi. Babam anneme bağırıp çağırdı ve anneme senin öz kardeşin kızınla bir şey yaşamasından mı korkuyorsun deyip lanetler etti. Bu kavga yüzünden ben kendimi kötü hissediyorum. Sizce sorun ben miyim?